31 gün 31 çekmemek Gün 1 Anasını avradını bilmem Ne yapayım televizyona bakıyorum Koca götlü karılar amına koyum İşin Gün 2 Evet doğruyu söylemek gerekirse Bugün biraz daha iyiyim koca göktü. Karılara bakınca kalkma durumu Olmuyor Gün 3 Aslında 31 çekmemek Zor bir şey değil alışmaya başladı Vücudum Gün 4 Bugün gerçekten de çok iyi hissediyorum kendimi Gün 5 Canım sıkılmaya başladı ama Dayanıyorum

sir